Merhaba arkadaşlar, BİM marketlere ne alırsan 3.75 kampanyasındayız. 26 Şubat 2021 Cuma günü tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Teker teker sayıyorum. Papatya bardak geliyor, ikili paket 3 lira 75 kuruş. Papatya kayık tabaklar geliyor, ikili, gri renkli. Papatya kaseler geliyor, ikili. Limonluk yeşil renkte. Yağ ve süt süzgeci geliyor. Saplı süzgeç geliyor. Elmas masaüstü organizer geliyor. 750 mililitre yonca yağlık geliyor. Vidalı saklama kabı geliyor. 1,5 litre kulplu badya geliyor. Yani leğen. Ekmek ve meyve kabı geliyor. 3 bölmeli çerez tabağı geliyor. Heybe kaşıklık. Mini şeffaf sürahi. 2 tane 0,7 litre yuvarlak saklama kabı, ikili paket. Yuvarlak mikser kabı geliyor normal ebatlarda. Üçlü çerezlik geliyor. 2 litre trend saklama kabı geliyor. Flexi bükülebilir kesim matı geliyor. Üçlü paket 0,3 litre saklama kapları geliyor. Trend saklama kapları bunlar. 1,45 litre multibox dikdörtgen saklama kabı geliyor. 1,5 litre multibox dikdörtgen saklama kabı geliyor. 1,75 litre multibox oval saklama kabı geliyor. Bir de 1,2 litre uzun saklama kabı var. Bu da 3,75. Üçlü paket 0,25 litre yuvarlak saklama kapları. 2 litre girdap çöp kovası. 1100 mililitre dikdörtgen saklama kabı. 1,2 litre yuvarlak saklama kabı. Askılı mikrodalga kapağı. 1,3 litre zümret süzgeçli badya leğen. 1 litre dikdörtgen mikrodalga tenceresi. Düzenleyici sepetler geliyor. 3,8 litre renkli badya leğenler geliyor. 1 litre kısa kapaklı kase geliyor. Rattan pratik sepet. Buzluk. Ayakkabı rampası. Joker sepet. Dantelli çok amaçlı küçük sepet. Oval mandal sepeti. Üçlü huni seti.
Pasta ve kahve süsleri altılı paket. 4,5 litre yuvarlak badya. Dörtlü ölçü kaşığı geliyor. İşte bu ürünlerin hepsi 26 Şubat Cuma günü tek fiyat plastik ürünler olarak 3 lira 75 kuruşa geliyor arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.